Zemin güzel, tribünler güzel. Futbol da güzel olursa değmeyin keyfimize, değil mi Ahmet Hocam?
Bugün güzel bir oyun için her şey müsait. Başta Ankaragücü taraftarının coşkusunu ben de iliklerime kadar hissediyorum. Böyle bir statta rakip takım da olsa mutlaka oynamaktan keyif alır. Kaldı ki havanın iyiliğinden zaten bahsettin. Zemin de mükemmel.
Müthiş bir koreografi var.
Sonuçta da
Gecekondu şovunu yapıyor Ankaragücü taraftarı her maç olduğu gibi. Takımlarını yalnız bırakmıyor. Kupa yolunda da işte bu şovla destek veriyorlar Ankaragücü'ne, başkent temsilcisine, ülkemizin köklü kulübü Sarı Lacivert'e Ankaragücü'ne.
Süper Lig'de olmayı da her zaman hak eden bir camia. Bu taraftarla gerçekten hak ediyorlar. Ligde bu desteklerini verdikleri gibi Ziraat Türkiye Kupası'nda da özellikle Beşiktaş maçında, Trabzonspor maçında aldıkları başarılarla da onun keyfini yaşadılar. Bugün ucunda finalin olduğu, hatta iki adım sonra Ziraat Türkiye Kupası'nın olduğu bilinci sahada görmek mümkün olacak diye düşünüyorum. Her iki takım da işinin zor olduğunu ama bunu başarabilecek güçleri olduğuna inanıyorlar. Aldığımız bilgiler o yönden çok keyifli, tempolu bir maç bizleri bekliyor sevgili Cüneyt.
Harika görüntüler. Sen ben yok, Ankaragücü var mesajını veriyorlar hocam. Sadece kulüp arması.
Ya muhteşem bakın. Şu taraftarların yaptığı koreografi gerçekten muhteşem.